Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty World at War oynayacağız. Ben Oğuzhan. Call of Duty World at War benim oynadığım ilk Call of Duty'dir. Yani çoğu bölümünü biliyorum. Çok uzun zaman geçti. Ama gerçekten çok güzel oyun. Yani çok tavsiye ederim. Çok nostalji bir oyundur. Yani hep tavsiye ettiğim bir oyunların listesinde olur.
Makin Atoll. Little more than sand, trees, and a small Japanese military base. Miller's reconnaissance team landed there almost a week ago. Since then, we've heard nothing.
Başlat hadi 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 hadi. <coughs> Sonra burada ele geçirilmiş haldeydik hatırladığım kadarıyla ilk bölümlerde. Evet. Doğru hatırlamışım.
You think 'cause you said nothing,
Tipine tükürdüğümün Japonları.
you are strong? 貴様は強くない。強情なやつめ。 A fucking thing. 米兵どもはみんなこうなのか。
Ooh, fucking that. Adamsın. As İçim cızladı ya.
二人とも殺せ。 Go to hell.
Üf. Tahtalı köye. Yallah.
貴様は強くない。
Ne öldürürsün?
Miller, you're okay.
Gördün mü gününü?
Thank God. We're gonna make them pay for what they've done.
Ölmüş mü ya?
Grab a rifle. We're gonna tear this place apart.
Kardeş biz kaçıncı yıldayız?
Move out. Signal the strike team.
Bu eksikti. Taramalıyım çünkü. Ay ölmüş yazık. Bunu alsam hemen biter mi ya?
Take the left.
Aslında ben neyse ben bu silahı daha çok seviyorum. Tamam, teker teker götürelim. Yani oyunun grafikleri çok iyi olmasa da ya bölümler çok güzel yani. Ben bu tür nostalji oyunları çok seviyorum. Dünya Savaşı'ydı falanıydı filanıydı. Tamam, temizleyelim. Banzai yapıyorlar. Çok seviyorum şu banzai sesini ya.
Sözde banzai yapacaklar bana. Geber. Gebermedi gitti ya.
Hold your position!
Götünü osurduğumu ne? Aferin koçum.
That MG! Shoot through the damn wood!
Aa, sürpriz beklenti paketlerimiz yüklendi.
Keep on that MG!
Hemen bittiler burada.
Hit that MG! Understood! Don't let him get another crew on it!
Geçilmiyor mu buradan ya? Banzai!
Good work, Marines. Keep it up.
Kim var lan?
Support squad will hit the beach just up ahead. Let's move!
Haritada ileri git diyor. Gidelim bakalım.
Creeps me out.
Tojo's at home in this shit. Eyes peeled.
Ha, bu arada arkadaşlar Call of Duty World at War'dan sonra belki diğer Call of Duty'ye geçerim. Ama Minecraft düşünüyorum. Bir server açtık.
What the hell is this?
Daha server bitmedi.
Check it out. Looks like a temple or some shit.
Bitsin. Başlarız server'a. Uh-oh.
Hold your ground!
İnşallah ışık bombası falan atmazlar yani. Bu banzaycılar çok banzai yaparlar da bize. Gözümüzü gözümüzü kör etmesinler de yeter bize ya.
Support squad should be there any minute now.
Biri var şurada.
Pick up the pace, people.
Haritada kırmızıyla gösterdi orayı. Olması lazım orada düşmanın ya.
Shit, they've been spotted.
Uh-oh.
Hit that MG!
Japanese infantry in the river moving in from the west.
Alt taraftan götürelim hepsini.
MG on the right. The other one's mine. Go!
Take out that spotlight.
Hücum edin be. Allah köşemiz de çok iyi şu anda.
Tamamdır, burası temiz. İleri git diyor. Şimdi ileri gidiyoruz. Bu arada da mermimiz azaldı bayağı, 56'ya düştük.
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean. You hear me? Quick and clean.
Gel gel.
Stay sharp. What the hell?
Who took these guys out?
Radio command. Find out if another unit came in ahead of
Bunlar bana pek ölü gibi gelmiyorlar da aslında. Ah, bir bu eksikti.
us. Move, move!
Ben biliyorum böyle bir şey olacağını. Tamam, biraz ağızlarını ettik de. Ha, silah mermisi çok olsa alacağım da. Şunu da biraz tarayalım da. Silahlar çok iyi de ya. Mermiler yok işte. Bir bomba atalım, belki geberir. Uuu. Çok iyi de. Şu benim şuradaydı silah. İdare eder inşallah. Şurada biri var. Bomba diyor ama kaçacak gibi değiliz.
Compound's just ahead. Keep moving.
Vallahi ben askerliğimi sniper olarak bitirdim abicim. Yani bana dalmayın.
Use your knife and put a hole in that barrel.
F yap diyor bakalım.
Patlatacak mıyız? Ne yapacağız? Oo, fikre gel. Of, çok kişiler ama ya. Yani öyle böyle değil. Sayıları çok fazla. Bir dünya asker getirsek alırız da yani. Ben de zannettim düşman geldi. Şuraya git diyor da biz oraya bir gidelim. Biraz da şuradan temizleyek. Mala bak ya. Ne? Oğlum ne işe yarıyorsunuz lan? Korusanıza beni. Dinamit mi bu da ne böyle? Aha kaç.
We had to jerry-rig the charges. We need to get to the extraction point ASAP.
Gittiler mi? Gitmemişler ya. Şöyle.
You're with me.
Abo. Adamsın lan, hayatımı kurtardın. Sana hayat borçluyum. Bombamız ne ara tükendi?
Okay, we're leaving. Everyone, keep down.
You're gonna be okay. Just hang in there.
Ha bitirdik lan bölümü.
Where's the fireworks?
Büyük ihtimalle biter herhalde şimdi ya.
Tell me those charges weren't duds.
It better not be.
Böyle toplandığımıza göre. Burası da adam kaynıyor valla. Herhalde bölüm bitti.
Years after the raid on Macon, they're heading up an all-out assault on Peleliu Island.
Evet, bitmiş. Arkadaşlar ben de şöyle yapayım diyorum.
Rebels to rescue this time.
2 bölüm 2 bölüm atayım. Yoksa böyle her bölüme bir video.
Cripple their supply network.
Sürken daha 10 dakika olmuş. En az bir iki bölüm çekelim, ondan sonra videolara geçiş yaparız.
Familiar faces.
Küçük rezistans diyor.
Good luck, all of you.
Sahilde miymişiz? Pelu'da beyaz sahildeymişiz.
This is it, Miller.
Okay, keep it together or we'll get through this in 3 days.
Uuu, yakıyor beyler. Neredeyiz biz? Of of of, çok güzel ya. Tank mı onlar, ne öyle ya?
There they go. Bastards ain't gonna know what hit them.
Uuu, uçağıydı.
Bombing the hell out of the island for 2 days straight.
Manzara çok güzel yani ya.
Resistance on the beach, you get on that radio and call Immediate missile support.
Don't think twice.
Hakikaten dünya savaşı ya.
The beach and at that tree line ASAP. We're on point as we move in like
Kaç kişiyiz? 1, 2, 4, 8, 10 kişiyiz.
East Ridge. There's a 200 millimeter on the point.
Stay with it, Marine.
Another LVT's been hit!
Everyone,
Tanklar var orada herhalde ya. Allah Allah.
you hear me?
Tanklara nasıl yüzdürüyorlar oradan ya? Kardeş geldik kardeş.
Hang in there, kid.
We need to get off this thing!
Rifleman. Sıkıştırmış. Ne? Piyade. Biz neyiz acaba? Rifleman değilizdir ya. Özel bir adamızdır herhalde. Gitti vallahi gitti. Yazık. Ne oluyor lan? Ha, batırdılar. Batırmışlar bizi ya.
I got you, Miller. You're still in one piece. Plan's gone to shit.
Tamam, sen beni kaç kere kurtaracaksın lan?
Just beyond the tree line. You got heavy MG fire tearing up the beach.
Tamam koçum, gideriz yani, sorun yok. 6 diyor da.
Those positions now. What are you waiting for, Miller?
Bir 6 diyelim.
Call in those rockets.
Uçaklara sinyal mi vereceğiz? Ortaya gelelim. Herhalde uçaklar oraya sinyal veriyor. Patlasınlar diye. Evet. Koçlarım yağdırdı be. Hücum edin askerlerim, koçlarım. Lan şimdi orada olacaktım var ya. Rocket strikes. Düşmanlar roketlerle öldürdük mü ne, öyle bir şey diyor herhalde.
What do we do? Get moving!
Ready?
Space diyelim bari. Hepsi düşman mı lan bunların? Fakat düşmanlarmış bunlar.
Hit the deck.
Lan ne yaptınız lan ortalığı böyle? Ha, bizdenmiş.
Bayonets. Use them if you have
Çok pardon abicim, çok pardon, çok pardon. Ha, iyi bir silah mı benziyor? Bakalım. Uuu, taramalıymış. 76 mermi. Daha iyi ya. Mermisi daha çok. Ben taramaları daha çok seviyorum. Yani işin aslı. Böyle bir tarıyorsun ortalığı.
Oha, bunların hepsi düşman mı? Lan ortalık ne kızışmış be. Biri bomba attı mı? Cepheler vallahi çok kızışık. Lan bu patlamadı gitti, Allah belanızı versin be. Benim bombamı bana attılar ya şerefsizler ya. Hadi sıkalım. Şu an eğiliyor mu? Ne yapıyor bu? Ha, şimdi eğiliyor. Hadi koçlarım. Buraya kaç kişi koyuyorlar lan? Şimdi tuttu. Benim şurada bir silahım var da. Hı. Bir de çift atıyorlar lan. Çift atıyorlar bir de. Tam temizlenmedi herhalde buraya. Oo, mermimiz de var. Ben bununla giderim herhalde ya. Ben bunun mermisi az. Banzai mi yapacak onlar bize ya? Tahmin etmiştim. Düşman kuvvetleri desteğe geldiler hemen. Ah, bomba attı. Gözlerimle gördüm. Vallahi düşman. O bizden değil mi o? Ödüm patladı ya. Temiz.
Bunlar niye böyle hiç zarar almıyor? Tamamdır. Bir de ağaca çıkıyor ya, utanmaz arlanmaz ya. Bir de ağaca çıkıyor. Ama ağaçlar olabilirler aslında. Bir ateş püskürtme silahımız falan olsa hiç fena olmazdı. Aha aha geliyor. Vallahi geliyor. Ödüm patladı dermişim. Biliyorum ya. Bu oyunu ben en az 5 yıl önce falan oynadım ama hatırlıyorum bayağı bölümlerini. Kaça kaç geliyorsunuz oğlum? Geber. Bir de bana atacakmış.
Everyone, keep peeled! From here on out, watch the terrain.
Ben şununla biraz atış yapayım da. Adam olsa vuracağım da. Tamam, silahla ben devam ederim artık.
Regroup at the truck. Robot! Go southwest!
Vay be. Lan bizim iki çeşit silahımız vardı, unuttum ya.
Get in there! See if you can get a flanking position!
Şunu değiştireyim de şu ikisi kalsın bana. Bomba attılar. Ya hadi ya. Of. Beyler ben şurayı bir alayım. Başımıza bela olmasın sonra buradakiler. Vallahi gelene koyacağım ben. Ya bu arada iyi gidiyoruz ha. Son anda kurtuldum ha. Vallahi sıkıştık burada ya. Tek atışta.
Koyduk buradan hepsine. Bir de tek atışta öldürüyor ya, iyi ya. Heh. Abo. Orası karışıkmış lan baya. Help me, help me diyorlar önce. Ben şuraya bir roket saldırısı yaptırtırsam mı ya? Tamam öyle. Tam oraya yolladım. Yeter lan. Çok kaşındınız. Yollayın lan. Ha şöyle ya. Mermi bulduk. Allah belanı versin, gene gelmiş. <laughs> O nasıl ses ya? Oo, iyiymiş.
Good work.
Ben girerim sonra.
Clear 'em out.
Çıkamadık.
Behind us. They've got those squads pinned down. Get on those MGs and
Hadi koçum çık da biz de çıkak. Ya bir çık ya. Tamam çıktık. Savunma mı yapacağız burada? Sonra ben burayı savunurum. Abo. Kardeş. Ya bura ne kadar kötü olmuş. Adam kaynıyor. Ah geberdik. Bizim bir tank var da onlar dolu cameş. Ben çoğalmadan ben bunları bir alayım.
Tabi sayınız çok olunca bana karşı geliyorsunuz. Bunlar bunlarla ölmez vallahi. Burada bir roket falan yok mu ya? Kardeşim hiç roket falan yok mu ya? Burası böyle olmaz ki. Yok ya, bunlarla biz bunları öldüremeyiz. Buralarda bir yerlerde roket falan olması lazım ya. Ya Allah kahretsin, 6 ile bunları öldürecektik değil mi ya? Şimdi nasıl öldüreceğiz biz bunları? Hah geldi, oh. Oh geldi. Çünkü ben ne diyorum? Hadi şu da gitsin de. Bir tane daha yollayın. Tamamdır. O da gitti şimdi.
Outstanding, Marine. Out fucking standing.
Okey koçum.
Everyone, on me.
Nere? Şu. Ha, kapıdan mı çıkacağız? Ne yapacağız?
What now, Sarge?
Secure the surrounding area. Wait for the major's orders.
Oğlum biri mi var orada lan mı?
Soon, Bossy.
Evet biri var. Ben diyorum Sullivan. İyi misin ya?
We're all done, Mike Sullivan.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Diğer videoyu birazdan oynatacağım. Görürsünüz. Hoşçakalın.